Hocam, daha dün senin için ölürüm, bir gün bile geçiremem diyen insan bugün yüzüme kapıyı kapadı. Ne yaparsam yapayım bir türlü açmıyor. Delireceğim. Ne yapabilirim hocam bu kapının açılması için diye bana soruyorsun. Bak aziz dostum, hayat bazen kapıları kapatır. Sen şaşırır sorarsın: "Neden şimdi? Neden ben?" Oysa bil ki her kapanış bir yolun tamamlanmasıdır. Kapıya takılıp kalma. O kapı artık senin için değil. Geçmişe tutunursan, elinde şu anda yalnızca eski bir anahtar kaldı. Bu eski anahtarla da bu kapıyı açamazsın. Çünkü içerideki kilidi değiştirdi. Dön bak, yanında belki ardına kadar açık başka kapılar vardır. Yeter ki bakmayı bil. Bazen bir kapı kapanırsa bunu dert etme. Sana içindeki ışığı göstermek içindir. Çünkü dışarıda aradığın ne varsa aslında hepsi senin içindedir. Kapı kapanınca direnme. Bırak gitmesi gereken gitsin. Ancak böyle yeniyi karşılayabilirsin. Ve unutma, asıl kapı hep senin içindedir. Ve o kapı hiçbir zaman kapanmaz. Kapanan her kapı başımızı çevirip farklı bir yöne bakma fırsatıdır. Kapanan kapıya bakıp kalmak yerine bu fırsatı bilerek açılabilecek yeni kapılara yönelmek, aydınlık kapıyı bulabilmen için yapabileceğin en akıllı iştir benim aziz dostum. Bunu sakın unutma.